Arkadaşlar gizli elmaslar. Ee, ilk önce şuraya gidelim. Hepsini toplayacağım. Tık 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 tık. Bunu içine koyacağım. Ne? Nasıl tutalım da? Burada.
Olursa. İlk gelmiş.
Buraya koyalım. Bunu da yanı çocuğun eline verelim. Buradan. Burada. Başka bir yerde bir şey yok böyle. Bak çok tatlı. Şuna bak. Burada da var. Burada şey sayılmaz ama burada bu var. Böyle bu ışıkla çalışıyor. Burada. Burada.
Hı. Evet. Ben ya Miami'ye gidiyorum.
Pardon, odaya bak. Şimdi arkadaşlar burada gizli efsanelere bakacağız. Ben de burada şey olduğunu aslında bilmiyorum. Şimdi e, sizinle birlikte bakacağım. Bunları tabii ki de biliyorum. Ama da çok küçücük arkadaşlar böyle oynanıyor. Evleri de böyle yapmayı düşünmüşler. Diğer yeri açılmıyor. <clears throat> Hmm. Böyle işte. Ben bundan çok da bir şey bilmiyorum demiştim. Sadece böyle tablosu var, çıkıyor. Burada bir şey yok. Sadece bunlar böyle açılıyor. Yani genellikle burada bir şey yok. Ama burada sadece böyle üstler var. Kaka. Ve burayı da göstermeden olmazdı. Arkadaşlar o da burada var. Kapatalım. Burası da böyle. Şimdi diğer tarafa da bakacağız. Burada fotoğraf çekiyoruz arkadaşlar. Bunlar kapanıp açıyor. Fotoğraf çektiğimizde burada böyle geliyor. Ama başka burada bir şey yok. Sadece buradan böyle renk değiştirme, bir de bunlar falan var. Bir de böyle bir şey var. Başka bir şey yok yani. Ama sadece burada gizli bir şey var. Şimdi ikinci tarafa gidiyoruz. İnşallah buluruz orada da bakalım arkadaşlar, ben çok bilmiyorum. Şimdi buradan başlamış. Hmm, bakalım. Bu ne? <laughs> Şu çok tatlı. Bu böyle kapanmalı, açılmalı. Evet, şöyle kapanıyor, açılıyor bir de. Ee, başka arkadaşlar şunlar gece olunca e, parlıyor. Gösteri şurada dursun. Burada disco yapıyorlar. Böyle. Ve buralarda da böyle. Burada böyle şeyler var. Burada şeyleri değiştiriyoruz. Burada böyle çiçeklerimiz falan var. Bunları alıp böyle oturuyoruz. Yani burada aslında e, gizemli bir şey yok. Zaten her yerde değil arkadaşlar yani gizemli bir şey. Yani. Evet, şimdi başka yerlere bakalım. Acaba ben bu kadar biliyorum. Ee, bilmiyorum, karşımızda belki çıkabilir, belki biliyor olabilirim. Unuttum çünkü. Bakalım biraz böyle bakmadığımız yerlere. Hmm. Şuralarda şuraya gidelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki burada elmas var böyle. Şeyle onu aramak biraz zorlu, zorlu olacağı için. Bu da bildiğiniz için böyle süpürge yerlerinde var zaten. Oradan siz bakarsınız yani alırsınız. Ben göstermem gerek yok herhalde. Bu yani herkes biliyordur. Burada sadece bu var yani.
Hmm, böyle şeyler var buralarda. Yani hiçbir şey yok yani başka. Şuralar falan açılıyor işte. Ee, burada paket yapıyoruz işte böyle. Ben çektim arkadaşlar. Arkadaşlar başka yerlerde var mı? Ben bilmiyorum.
Ee, çok değişiyor.
Evet, bye bye. Bu kadardı.